E, bu yediyi iki tane azaltacaksın. Geriye sayma gibi. yedi, altı, beş. Tamam, beş aklında tut bunu. Şimdi bunu da e, e, bunu da biraz, yani iki kere azalt. beş, dört, üç. Evet. Şimdi dur. Şimdi ne yapacağız? Bu e, sayıları birleştirmeye çalış şimdi. Buraya yaz birleşimini şu kalemle.
Ama toplamını demiyor bak, birleşimini diyor.
Evet. E, ş- mesela örnek veriyorum şunun gibi. Ö- öyle yazacaksın, tamam mı? Toplamını değil, böyle böyle yan yana. Tamam. Beş. Hayır. Ben, ben sana bunu demedim. Bu sayıları dedim. Yanlış oldu. Silgi.
Nasıl?
Bir daha yap.
Bana bir gösterir misin? Mesela yedi yapacağım, sonra beş
Evet.
yaptım.
Şimdi bu sayının aynısını bul ve işaretle.
Ama bu iki azaltılmamış hali yetmiş beş.
Evet.
İki azaltmış halini de yazsın.
Buraya, buraya. Tamam. İki azaltmış haline de yaz. Ama sen bu halini bulacaksın.
Hayır. O, ha, o hali iki azaltılmamış hali.
İki azaltılmış şeyini bulacaksın. Bu arada e, az önce yazdığım doğruymuş. Özür dilerim. E, şimdi işaretle bak. Bakayım. Şunun aynısını bulacaksın.
Teşekkür et kardeşin anneciğim.
Teşekkürler. Çok.